Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün annemle ben fıstık başağına geldik. Tabii ben tek elimle yapıyorum. Annem toprağın altını şey yapıyor. Şöyle çalılar biriktirmişler. Onların altında daha çok var. Şöyle şimdi göstereceğim orayı da. Yan tarafı göstereyim dedim. Şöyle su kanalının olduğu yeri göstereyim dedim. Burası su kanalı ama içi ot dolu. Su olmadığı için. Burası mısır tarlası. Şöyle göstereyim. Darılar şey e, dar kabuklarını balya yapmışlar. Şurayı da göstereyim. Burada aynı şekil ama balya yapmışlar ama balyaları götürmüşler buradan. Şöyle göstereyim. Buralar tabi bizim haberimiz olmadığı için gelemedik Soman'a. Gelsek toplardık tabi. Uzak biraz da. Burası Ceyhan'ın çıkışı gibi, bizim komşu geliyordu, biz de rica ettik. O da dedi tamam dedi, götüreyim sizi dedi. Onlar da çünkü başlarına geliyorlar. De. Biz dedik bizi de götürür müsün? Tamam dedi, gelin dedi. Arabasında yer varmış. O da zaten iki kişi. Hanımıyla kendisi gidiyormuş. Ben de anneme dedim, anne dedim gel biz de gidelim. Biz de getirdi. Şöyle bakın, buradan su kanalı var. Su gidiyor yavaş yavaş şurada. Şöyle gidiyor şu ortadan. Şurada zaten orada da kanalı var. Ceyhan'ın çıkışı sayılır bura. E beş o zaten, tırlar falan gidiyor hep. Şöyle göstereyim. üç dört araba var burada. Tarlanın içi de dolu. Şöyle. Ayağıma bir şey battı, bu dikenmiş. Şöyle orayı göstereyim. Şöyle çaktırmadan göstereyim şimdi biri laf etmesin diye. Şu arabanın üstüne katayım. Bu komşumuzun arabası. Oyun oynuyor gibi durayım da şöyle çekeyim biraz. O hiç görünmüyor. Tarlayı göstereyim. Şimdi fıstık nasıl? Şu gerçi çiftçiler olan bilirler de. Bunlar balya yapmak için şöyle biriktirmişler. Şuralar falan. Şöyle göstereyim. Şuradan bak ama altında var mı yok mu? Hı.
Altında oluyor genelde de. Bakacağız. Varsa var. Varmış. Bir tane bulduk. Şöyle göstereyim. Kırarsak tek elle kırdık. Gölgem de maşallah güzelmiş ha. Bulanık görünüyor güneş var diye. Tek elle olduğu için. Şöyle göstereyim. Fıstık. Ha biliyorsunuz da yani yerin altından çıkan fıstığı söyleyeyim. Firik fıstık bunlar. Dün biçilmiş. Gündüz on ikide birde. Erken olsa haberimiz olsaydı gelirdik. Erken haberimiz olmadı. Buraları ben de içtim hep. Çıktı buralardan.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz tarladayız. Fıstık başlarına geldik. Fıstık topluyoruz. Şöyle biraz ben topladım. Şurada da Mustafa'nın topladığı var. Yavaş yavaş artık ne çıkarsa. Herkes başakta. Herkes toplamaya çalışıyor. Ne toplarsa artık. Şöyle yerin altından işte. Şöyle şey yaptıkça çıkıyor. Onları alıyor. Şöyle şu şekilde. Dalların altında çıkanları alıyor. Tarla büyük. Biz sabah geldik bir baktık. Aç karnına diye toplamadık. Yani aç karnımıza güneşin altında durmayak dedik. Gittik kahvaltı yaptık geldik. E, gel, gelene kadar da saat iki oldu. ikiden beri ha işte ne toplarsak. Somak gibi değil fıstık. Fıstık tek tek çıkıyor. Somak yığılıydı. Herkes topluyordu. Fıstıkta da herkes var ama karınca gibiydi. Sabah daha çok kalabalık. Şimdi gene biraz azaldı. Şöyle dalların bir altından çıkıyor şöyle şöyle.
Şöyle dalların altından şöyle şöyle çıkıyor işte.
Burada da benim topladıklarım var. Şöyle bak bak çıkacağım. Deşelik bak. Burada yoktu. Şu öbür tarafta vardı.
Kimi yeri hoş oğlum, kimi şey, kimi yerinde var, kimi yerinde yok.
Aha çıktı.
Deştiğin yerleri
Gösterdim. Şöyle. Burada. Zaten bir şöyle çekici sürtünce toprak yumuşak olduğu için şöyle sürtünce kendine doğru çekince hepsi meydana çıkıyor.
çıkıyor zaten.
Ta toprağın altı da iyi sulamış adam burayı. Sulayınca toprağın altı da çamurlu gibi.
Geçen bir de yağmur yağdı ya.
Geçen de yağmur yağdı. Güzel bir yağmur yağdı hatta. İki, iki gün üst üste gece yağdı.
Gece yağdı.
Tarlası olanlar yaşadı. Heh.
Bize iki üç kavurmalık olsa yeter. Çok çocuklar çayın yanında.
He. Aha şöyle. Hatta birini temizleyeyim. Şöyle göstereyim. Şöyle deşeledim biraz şuraya kadar. Tabi yeni gelenler de oldu. Şöyle göstereyim.
Bak şöyle büyük. Tamam mı?
Hı.
Büyük ama içi karar, kararmış bir şey.
Bir tane çıkıyor. Hı, bir tarafı kara, bir tarafı kahverengi. Osmaniye'de çok bundan.
Ha.
Osmaniye'ye gitsen var ya üç dört torba yine toplarsın.
Evet.
Her, her nereye baksan tarla.
Şu yol çatını açsan öbür taraf dolu. Hiç ki gitmedi.
Gidecek bir şey yok. Vasıta yok.
Arkadaşlar Rümeysa çalışıyor. Çalışmaya başladı daha doğrusu. <laughs> Kitaplar bir yanda, defterler bir yanda. Şeyleri, çikolatalı sütleri bir yanda. Bu da zeytin çok ıslanmıştı. Ben biraz koydum kurusun diye arkadaşlar. Fıstığı da topladık geldik. Şöyle iki kova. Şöyle topladık geldik. Bunlar da burada. Fıstığı topladık geldik arkadaşlar. İşimiz bitti. Şimdi çay demledik. Oturup çay içeceğiz. Çayı doldurdu eşim.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti ümmetin ve sizden olsun. Rabbim tüm sıkıntılarınızı hayırlısına gidersin. Gönlünüze göre hakkınızı hayırlı olan nasip etsin. Kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim hayırlısına gönlünüze göre versin. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Fasulye vardı arkadaşlar. Onu da ocağa koydum. Şöyle ışığını da yakayım. Baktım kırk liraydı. kırk lira yazınca ben de dedim ki ne elli liralık ver dedim. Normalde yarım kilo e, kilosu elli liraydı burada. Ben de dedim elli liralık ver dedim. Ondan sonra e, aldım işte elli liralık, artık ne geldiyse bir kilodan yani fazla işte. Onu da şimdi doğradım. Geçen de iki yemeklik yaptıydım. Şimdi de gene iki üç yemeklik çıkar bu bize. Kışında şey olursa içine iki üç tane patates doğrarım. Yemeğimizin içine katarız, öyle günümüzü gün eder gideriz arkadaşlar. Fıstık başlağımızı yaptık geldik evimize. Şimdi yorulduk, çay içeceğiz. Çay demledim, çay içeceğiz. Fasulyemi de oturduğum yerde doğradım. Domatesi de hemen soyuverdim, doğradım. Yeşil biber de doğradım. İçine azıcık zeytinyağı aktardım. Tuzunu attım. Şimdi ağzını kapatacağım güzelce. Buharda kendiliğinden pişsin. Soğuduktan sonra poşetleyip dolaba koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.